Arkadaşlar selamlar. Bugün yine çok istenilen bir challenge'la karşınızdayım. Hani yorumların neredeyse tamamı demeyeyim de yarısında bu challenge vardı. Yeni gelen robotlarla win almaya çalışacağım. Hani robotun içinden çıkan lootlarla. Bunun için etkinlik bölgesine gelmek zorundaydım arkadaşlar. Çünkü o robot başka herhangi bir yerde hiç karşıma çıkmadı. Hani sizin karşınıza çıktıysa bunu bana belirtin yorumlarda ama şuradan bir tane silah alayım. Sadece robotun bir robotun bile loot'unu alsam çok iyi olur. Oğlum toplama kapalı. Şunu bıraktım. Mermileri attım arkadaşlar. M dört yüz on altı falan vermiş. Kaykay da versene lan. Kaykay ver, buradan çıkayım gideyim diyeceğim ama zaten kaykayı şöyle arkadaşlar, hani bu mod boyunca bence kullanabilmeliyim diye düşünüyorum. Bunu siz de şimdiden bir konuşalım, tartışalım. Bu bir araç yani. Şunu kıracağım. Bunun içinden de bir A K çıktı. Kaykay da çıktı bu arada. Adam tam önümde. İki kişiler. Nereye gidiyor? Lan durdu. Şu bot da. Oğlum botçuk nereden çıktın? Arkadaşlar ikisi de mi baygın, biri mi baygın? Oha oha. Çok sağlam da vurdu ama. Dur ona bir şekil yapacağım. Sağda biri var ama. Şurada. Tamam. Arkada. Muhtemelen öldüm ya. Adam aşağı atlayıp düşüp ölecek zannettim lan, yemin ederim. Kili çektim. Bir tane enerji vermiş. dört tane dükkan jetonu ne alaka ya? Oğlum veriyorsan on tane ver. beş beşten. Bilmiyorum ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle yapacağım. Hemen buradan çıkacağım. Çünkü burada iki tane robot indirdik. Arka taraflarda da vardır. En az birkaç tane daha bulmam gerekiyor. İçlerinden işte kittir, mermidir, dükkan jetonudur ne bulursak kar olacak ama çok geldim ve buralara hiç hakim olmadığım için aniden biri çıkacakmış gibi hissediyorum. Umarım çıkmaz. Aha da bir tane solda robot var. Şöyle yaptım hemen. Onu da bir indirelim bakalım içinden ne çıkacak. Aynı silahın benzeri çıkması çok önemli. M yirmi dördü alırım bu arada. Vallahi M yirmi dördü alırım. Şöyle yapacağım. Mermilerini de çektim. Şunu da... Aa, çanta yok. Nasıl çanta yok lan? Dur, altı x. Bunları atıyorum. Bunlara artık ihtiyacım kalmadı çünkü arkadaşlar. Tamam mı? Kit vermiş mi? Kit yine vermemiş. beş elli altım yok. Oğlum A K'yi bıraktık. Mermide de A K daha yüksekti ama problem yok. Daha ileride de bence robotlar çıkacaktır zaten. İçeride beş kişi kalmış. Bu arada sizler tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz haliniz yerindedir canlar. E, loot bakımından fena değil açıkça söylemek gerekirse. Kötü bir loot'u yok yani. Burada adam. Önüme gelecek. Önüme geldi gelecek.
Bu tarafa girecek zannettim de. Lan niye buraya girmiyorsunuz? Sağa doğru devam ettiler arkadaşlar. Aha robot. Bu geri geldi ya. Sakin. Şöyle yapacağım. Şu robota gideceğim ya. İlk önce loot, ilk önce can yani arkadaşlar. Adamlarla karşılaştığımda canım az diye ölme ihtimalim çok yüksek. Şöyle direkt dibine girince sıktım. Çanta verdi lan. Çanta vermesi çok iyi oldu da. Abi yine A K ya. Şimdilik A K'yi alayım bence. Tamam mı? Baksanıza bir sürü mermi falan var. Sonra şey yapacağım. Bir tane daha indirdiğimde ya da buradan çıkmak üzereyken M dört alırız. Aynen. En mantıklısı bu olur yani. Şimdi şu üç x bekleyi dursun. Bu herifler bence şu anda ortanın lootuna gittiler. Ses vermiyorlar ve iki kişi kalmış durumda. Arkadaşlar. İkisi de orada bak. Şöyle bir tane bomba. Aha vallahi biri uçtu. Birinin uçmasını beklemiyordum ama bir tane daha bomba attım. Kalkacak ya. Ben yetişemedim, yok. Yetişemedim arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey yani buradan yükseğe çıkılmıyor mu kardeşim? Etrafta şeyler vardı. Bizi içeriye doğru fırlatan böyle bir ışınlanma gibi ama. Yo, bu da, bu da değil, bu da değil. Bu bot. Şu botu indireyim. Arka taraftan yeni kişiler girdi içeriye. Bunların oradan çıkmasını bekleyeceğim. Oraya girmek hiç hiç kolay değil. Sadece o sağlı sollu merdivenler var. Hani merdivenleri de tutarlar abi. Çok hızlı şekilde tutarlar hem de. Bir tane sağlık çantası çıkmış. O güzel. Başka robota denk geldik mi yemin ediyorum fark edemedim. Eğer denk geldiysek bile yani. Canlar bu arada ben üç günlüğüne Ordu'ya gidiyorum. Arkadaşım nişanlandığı için. Nişanı da Ordu'da yap yapıyor. Hani üç günlüğüne kanal size emanet olacak. Bir saniye. Sağda ya. Şu adamı. Sıkıntı yok. Oraya bir tane molotof atacağım zaten. Tamam, çok güzel molotof. İki kill de bana gelecek bence. Düştü yine aynı adam. Şunu killini çekeyim artık yani. Bir o heriften kurtulalım. Diğeri de ya karşımda ya aşağıda. Burada bir yerdesin. Birader burada bir yerdesin. Aha. Sağda. Tam şuranın altında diye tahmin ediyorum.
This ends now, Megatron.
Ama nasıl göreceğim ki onu? Bombam kalmadı, bir şey. Şeyim kalmadı.
Prime still breathes. How tedious.
Aa, adam Megatron'un şeyini kurdu. Aa, görünüyor lan. Bir saniye. Şuraya çıkarsam eğer.
Evet işte bu. İşte bu be. Şey de geliyor. <laughs> Megatron da geliyor şimdi. Ya da işte Optimus Prime, hangisi gelirse bilmiyorum. Şok cihazını alacağım ondan arkadaşlar. Şok cihazı işe yarıyor. Oğlum bug'a girdim. Dur öleceğim. Heh, tamam.
Your courage inspires us all.
Sıkıntı yok. Şimdi başka robot var mı diye bakalım. İçeride de bir kişi kalmış.
Autobots, roll out!
O da yeni girdi muhtemelen. Burada iki tane vurmuştuk ama kontrol etmek zorundayım açıkçası. Belki diğer etkinlik bölgesine gidemeyebiliriz yani. Hatta şöyle bir bak. Aha, adam da orada. Bekle geliyorum. Gerçek mi değil mi anlayamadım ama yok, bu bot arkadaşlar. Ve bu bizim onuncu kilimiz olacak ha. Şaka gibi gerçekten. Çok iyi bir başlangıç.
Justice will prevail.
Umarım win'e kadar gider. Güzel de bir like atarsınız. Ne bileyim bildirimleri açarsınız. Dedim zaten kanal size emanet. Canlar anladığım kadarıyla kalmadı ya. Şimdi bakın bu taraflara da geldim. Zaten sağdan geçtik az önce. Ya belli bir mesafeye gelince gözüküyorlar ama herhalde şu şeylerin içinde olamazlar diye tahmin ediyorum. Yok ya, yok, kalmadı. İçeriye de biri girip çıktı. O nereden girip çıktı anlamadım ama ortanın lootuna bakmaya gerek yok zaten. sekiz dükkan jetonuyla bu işi çözmeye çalışacağım. Alana bir bakayım. Yani orası da alan dışı kalmış. Muhtemelen gidemeyeceğiz ya diğer etkinlik bölgesine, aynen. Aa burada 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 gerçek adam. Kardeş selamun aleyküm. Gel buraya, gel gel gel, kaçamazsın. Hiç boşuna uğraşma da. O eline ne aldı? Ha, eline bir şey almadı. Kaykayı kullandı muhtemelen. Kaçmak için ama yetişemedi. Şunu da söyleyeyim. P U B G Mobile bir haftaya kalmaz. Bunların gücünü düşürür. Benimle iddiasına giriyor musunuz abi? Aa baksanıza. Arkadaşlar. Şey geliyor. Megatron bu tarafa doğru geliyor. Lan arkaya da loot verdi ama yok. Loot'la bir işim olmayacak zaten yani alamayacağımdan dolayı. Ama ben gidip bununla savaşırım. Sonra da rahat kafayla devam ederiz. Yanlış mıyım arkadaşlar? Bence daha mantıklı olacak. Bayağı yakınına girdim. Şimdi diyecek ki keşfedildi falan. Ama Red Zone. Red Zone'dan sıkıntı yaşamayalım.
Megatron signal detected.
Evet. Megatron sinyali tespit edildi diyor.
Megatron approaches.
Orada başkalarıyla da savaşıyor ama problem yok. Bunu geçemiyoruz zaten. Tamam.
And now, Megatron, I am Optimus Prime.
Aha. Abi bu saçma işte kanka ya. Oğlum adam kaçtı, görüyor musun? Ben buna geri döndüm. Aa, iki kişi aynı anda bana sıkarsa sıkıntı. Biri silahla biri de şeyle ateş ediyor kanka. Hak değil yani bu. Bak araçla maraçla. Oha bunlar kaç kişi oğlum? Ben ilk önce bunu indireceğim.
Aynen. Sonra diğerine döneceğim. Başka çarem yok. Tamam. Şimdi gel bakalım. Sağ sol yapap. Oğlum yine var bunlardan ya. Abi bu hak değil ki ya. Şunu kilini alayım bari. Tamam. Oğlum niye tek başına gelmiyorsun? Armut musun sen? Erkek sen tek gel lan hadi. Bu adamlar da burada. Bak beni diğerine doğru çekmeye çalışıyor, görüyor musun? Ben öleceğim ya arkadaşlar. Bir de ölünce adamın da önünde kalacağız. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Zorlama abi, gitmek istiyorum ben. Savaştan çıkacağım, başka yere gideceğim.
Roll out!
Allahu Ekber. Vallahi her yerden bana ateş ediyorlar. Ve çıkamıyorum.
Critical damage, but I still function. Roll for freedom.
Dönüşsene oğlum. Dönüşsene lan.
I am Optimus Prime.
Tamam.
Do not grieve.
Kaçtım. Kaçmaya çalışıyorum şu an. O çıkamayacak. Aa güzel, en azından kaçabildik yani arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya, orada kalacağım zannetmiştim bir anlığına. Şuraya geçtim. Yine gelecek de. Yoksa gelmeyecek mi? Geliyor. Bunu kullanacağım. Manyetik alanda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yerimi bilmiyordur ya bence. Herhalde geri dönmüş olabilir şu an. Böyle tahmin ediyorum. Şey geldiği gibi buradan kaçacağım bu arada. Hiç riske girmeye gerek yok. Bir şöyle bir bakayım oraya da. Burada sağda buggy var. Arkadaşlar sağda buggy var. Oğlum burada da adam var lan. Gerçek ha. Yok bot mu? Vallahi sanırım bot ama. Tamam, buggy'nin buraya geldik. Şöyle yapacağım. O botu da alırız her türlü zaten. Ama ama saklanma botçuk. Çabuk göster kendini. Tamam. Güzel. Kili eklemiş olduk. Alana geçmem gerekiyor. Enerji yok ki. Bunu basacağım ya. Bunu basmak zorundayım. Lan siz var ya bittiniz lan. Ciddiyim, bittiniz ha. Benim Optimus Prime'ımı yıktınız. Aklınızı alacağım sizin. Bekleyin bekleyin. Şu anda kaldırmanın oradalar. Kaybettikleri kişileri herhalde mi kaldıracaklar? Ne yapacaklar? Bana gel, bana gelmesin de. Bana gelme. Bana geliyor. Arkadaşlar vallahi bana geliyor. Ben gideyim, oyun sonlarına doğru bunlarla karşılaşacağım ya. Vallahi bir Toki tarafına bakalım, belki orası doludur.
Bu da peşime verdi de ulan o kadar uzaktan da biraz zor olmasın mı kardeşim? Ben buggy'yi düzgün kullanayım da ne olur ne olmaz diye. Manyetik alan istikrarsızlaştı. Uzay köprüsü kapandı diyor. Ha bak şöyle bir yorum gördüm. Şey demişti işte bu uzay köprüsü aleti var ya işte Mega, şey Megatron ya da Optimus Prime geliyor onu kurduğunuzda. Eğer kaçırırsanız süreyi de loot veriyor. Sandık yolluyor falan muhabbeti varmış. Yani kötü değil, güzel aslında da. Bir saniye Toki'ye geldik. Toki tarafı dolu olmalı. Aa, Toki'de kimse yok lan. Niye kimse yok kanka Toki'de? Allah Allah. Bu beni bir şüphelendirdi. Buralar kesin doludur diye tahmin ediyordum çünkü ben. Canlar bu arada aşağı tarafa, shelter tarafına bakayım dedim. Burada da aracımı değiştireceğim. Bu, bu miydi? Ona geçeceğim işte. Sonra da markete gitmem lazım. Şöyle bir alanı sizlere göstereyim. Alan içerisinde muhtemelen market kalmayacak bir sonrakine falan. Bir de M dört, M dördü unuttum ya ben. Neyse A K de güzel gider ya. Sıkıntı yok. Bunlardan kurtulalım. üç x kalsın yani. Belki lazım olur. Bilemiyorum. sekiz tanesine bedava enerjilerimizi alalım. Mermi alalım. Bir tane de kit alalım bence. En mantıklı alışveriş böyle olur diye düşünüyorum. Böyle sağdan geçtim. Toplamda yani yüz seksen mermi, bir kit, bir de enerjiler. Ver bakalım şu bedava enerjileri de. Hadi Burak, win geliyor mu? Bu arada şöyle söyleyeyim. Yeni mod geldiğinden beri bu kaçıncı challenge oldu? Sadece birinde ben win alamadım ha. Yani beş maçın dördünde win aldım. Vallahi billahi var ya çok güzel. İnşallah istatistik hep böyle gider yani. Ulan bir şey diyeceğim. Bu kalan adamlar nerede ya? Tamam hadi şey orada. Megatron orada da. Ya diğerleri nerede kardeşim? O da zaten tankın içinde. Oraya ateş etti. Birileri mi var diye bilmiyorum ama beni görecektir muhtemelen. Ve benim peşime takılacak yine bu. Abi şaka gibi olay. Başından beri heriften kurtulamadık ya. Geliyor. <laughs> Vallahi geliyor. Şuradan aşağı ineyim. Bakmadığım yerlere doğru bari kaçayım ki. Belki de karşıma başkaları denk gelir. Yok vallahi hiçbir yerde adam bulamıyorum diyecektim. Şimdi bir ses geldi. Peki onlar alan dışı ya. Ulan Optimus Prime'da Optim, şey Optimus Prime demişim. Megatron her yerde geziyor. Benim, benim peşimde yani. Size öyle diyeyim arkadaşlar. Böyle çıkışa park etsek bile gelse canımızı okuyacak muhtemelen ama benim o Toki tarafını indirmem lazım abi. En az iki kill üç kill çıkartırsam güzel olur. Hala oradalar aynen. Bizim şey orada tamam. Açıktan göremiyorum ki kanka. Çatıya çıkmam lazım. Çatıda risk ama deneyeceğim şansımı ya. Hadi bakalım. Çatıdayken her an her yerden mermi gelebiliyor.
Yine de göremiyorum lan adamları. Kardeşim siz nerede çatışıyorsunuz? Kurban olayım. Bak gelin beni öldürteceksiniz ha. Dur eve gireceğim ya. Risk atmak istemiyorum. Bu kadar gelmişiz. on üç kilimiz var yani. Arkalanırsak oturup ağlarım muhtemelen. Çatışmadalar evet. Birazdan gelecekler. Gelmek zorundalar çünkü alan da gelecek. Aha. Aa arkadaşlar. Öylesine deneyeyim dedim. At gibi bir şey zannettim lan orada. <laughs> Adama mermi değdi yemin ediyorum. Body attık yani. Şu bak orada hala orada. Ben nasıl vurdum lan herife? Bakın o biraz geriden alırım. Konuşmadım diye ben kesiyorum konuşmadığım yerleri de. beş on saniye geriden alırım. Siz de anlarsınız olayı. Muhtemelen orada pusmuştu ya bu adam. Böyle yaptım. Artık daha böyle şey bir açıya geçtim. Güvenli bir açıya. Bunların artık çıkma vakti geldi. Bu alan var ya sağlam vurur ha. Affetmez. Hele ki kapandığında muhtemelen takır takır düşebilirler yani. Bu açıda yoklar. Direkt bu açıya bakıyorum. Onları kurtarabilecek tek şey şu an kaykay diye düşünüyorum ama henüz bir adım atmadılar gibime de geliyor. Bakın yoklar. Abi şaka mısınız, alana bırakıyorsunuz kendinizi orada? Ne inatlaştınız be? Gerek var mıydı bu kadarına? Her iki, he, he, hepsi gitti çünkü.
Konuş artık.
Öyle düşünüyorum şu an ama yine biraz daha bekleyeceğim. Arkadaki şey nerede ya? Ha, haritada gitmiş, ölmüş arkadaş. Şu açılara girecekler. Birazdan. Ayakta son kalanlar kesin girecek ya. Aha bak mesela bir tanesi geliyor da. Abi şaka gibi olay. Adamın önüne bu şekilde çıkmak zorunda kaldım. Challenger. Vallahi birader. Ben de seni bekliyordum. Hem de çok çok uzun bir zamandır seni bekliyordum yani. Ee, burada yine alanın ucundayım arkadaşlar. Sanırım yani. Biraz ilerletsem şunu. Bakayım. Aynen. Şunu da çıkışa park edip öyle sola geçeceğim. Tamam. Mantıklı hareket. Mantıklı hareket. Adamı gördüm. Ne alaka? Garajın üstünde zannettim ama. Bir tane yedi de gerçek miydi değil miydi anlayamadım valla. Arka tarafım boş. Şu evler de zaten alan dışı kalmış. Kalanların tamamı şu karşıdadır muhtemelen. Hatta drop gözüküyor mu? Yok, drop gözükmüyor. Şu vurduğumu indireydim keşke ya. Hemen oradaki garajın arkasına saklandığı için. Aha, açığa koşuyor. Ya bu bence gerçek değil ya. Arka... Ha gerçek. Vallahi zıpladı zıpladı. Hadi Burak.
Yaparsın. Tamam, bir tık daha önüne. Neyse, susturucuyla attığım için çözemedi ki. Yerinde duracak o yüzden. <laughs> Baba Yaga. Aga be. Çok güzel. Çok güzel. on altı kill. Geliyor. Son iki kişi kaldı. Bakalım alan nereye kapatacak. O önemli şu an. Şöyle bana doğru kapatsa, millet açıkta kalsa. Ben hiç buradan çıkmasam. Aynen Burak. Başka ne istersin mesela? Bütün detaylarıyla anlat. P U B G sana bunun şeyini göstersin birazdan. Kesin alan dışıyız. Kaç saniye? on saniye kaldı. Bir yerde bunlar da çatıştı. Ses gelmediyse nerede olabilirler yani? Bu, bu mantıkta daha benden uzaktalar. Şu evlerde değiller yani. Tahminim o yönde ama evet, alanı benden direkt uzağa çektiği için hızlı davrandım arkadaşlar. Kulübe alanın içerisinde, yani oraya girilir ya. Böyle bir şey yapılmaz mı? Bence yapılabilir. İşimi garantiye almaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden böyleyim. Yani rushlasam saçma sapan yerlerden çıkarlar falan. Başımıza iş almayalım. Bir de infoları yok yani. Hadi infoları olsa okey diyeceğim ama. Zannımca bak. Aha, orada render bug'ından bir şey gördüm zannettim de. Keşfe çık- çıkma zamanı geldi mi acaba? Dur. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Çıkıyorum ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bastım enerjiyi. Dayanamadım. Sizler de dayanamazsınız biliyorum. Benim izleyicilerim full rush istiyor yani. Şurayı bir döneyim. Bakayım burası boş mu? Bakın orada bir tane buggy var. Tamam. Kesin orası doludur. Dolu değilse ön evlere yaklaşmıştır. Ben şu evde dursam bile sonrası için sıkıntı yaşayacağım için durmuyorum. Adam drop'un orada. Adam drop'un orada. Gördüm birini. Tamam, güzel oldu bu. Şeyi aldık arkadaşlar. Infoyu aldık. Drop buradan gözükür mü? Gözüküyor valla. Lan kafası gözüküyordu. Son anda. Alana, alana mı düşecek lan bu? Zıplaya zıplaya devam edersen. Aha. Ne oluyor lan? İkisi de arkadaşmış. Lan yok, ikisi arkadaş değil. O onu vurdu, ben bunu. <laughs> Nasıl yani? Birbirlerine kaykayla uçuyorlardı. Biri erken indi. Diğeri niye geri geldi ama? O da arkadaki ağaca gitseydi. Neyse ne. Bana yaradı kardeşim bu durum. Şuraya bir heykelimizi dikelim. Çıkmadan önce like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Toplam hasarımız da iki bin yüz altmış birmiş arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenebilmişsinizdir. Bu gibi videoların olduğu bir challenge listemiz var. Sağ üst tarafa bırakacağım. Oradan izlemeye devam edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Daha sonra görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.